Müzik birleştiricidir.
Evet.
Yani bizim burada benim zaten hayattaki en büyük şeyim bu mesleği seçmekteki e, şeyim, mottom bu yani, öyle söyleyeyim.
Aslında çıktığın yer, yani çıkış noktan da öyle oldu senin.
E,
Bize de bir sürü şey hatırlatıp, sentezleyip geldin bugünlere hep. Bu da önemli.
bu amacım bir amacım bu zaten.
Hep birleştiriciliği baştan kullandın yani.
Yani o kadar çok bizi ayrıştıran e, şey var ki yaşadığımız dünyada, ülkemizde, çevremizde, dünyada keza çok hayırlı bir yere doğru gitmiyoruz.
Evet.
E, bu açıdan inatla ve ısrarla bu müziğin birleştirici gücünü kullanmak benim en büyük şeyim. Yaşadığım müddetçe şehir şehir dolaşıp ya ülke ülke dolaşıyorum.
Evet.
Bir şekilde e, şarkılarımızı hangi fikirden olursa olsun, hangi dilden, hangi ırktan olursa olsun bir şekilde ortak bir e, değerde buluşturma ihtiyacımız gerektiğinin farkındayım. Bunun için mücadele ediyorum.
Bunu çocukluktan mı koydun kafana? Nasıl oldu hikaye?
Yok, yani işte müzikle uğraşmaya başlayalı beri ve hayatımda artık hekimlikten gerçekten mesleğimi e, ve kariyerimi müzik üzerine yapma kararı aldıktan sonra bu kendime bu vazifeyi edindim.
Hı hı.
Ondan önce bir döneme kadar hayatımda hani müzikten hayatımı kazanacağımla ilgili bile en ufak bir fikrim yoktu zaten. Yani bu iş iki binli yılların başında dönüşmeye başladı bende. Onu o günün öncesine kadar hep ben işte hekimlikte kariyer yapacağım, müziği de hobi olarak yapacağım noktasındaydım.
Evet. Hatırlıyorum yani ben programlar yaptığımda hani hep seni ağırlar, ağırlardım ve çok da severek yaptım bunu. Çok keyifli konuk oldun her zaman programlarda. Ya bir gün önce mutlaka bir ameliyatın oluyordu ya ameliyattan çıkıp gelmiş oluyordun. Çok yoğun da yapıyordun yani.
O, o dönem öyleydi.
Evet.
Yani ama yıpratıcı bir dönemdi.
Çok.
Şimdi de hayatımın en keyifli e, zaman dilimini yaşıyorum.
Ya.
Yani konsantre oluyorum, müzikle ilgileniyorum.
Ay ne güzel.
Müziğe sadece şey olarak bakmıyorum ama sahneye çık vesaire vesaire. Bir sürü şey öğreniyorum. İşte mesela bir proje daha var, Sabahattin Ali projesi.
Bunu merak ediyorum.
Aldırma Gönül'de de e,
İkinci sorum bu olacaktı. Hemen onu seyircilerimize söyleyelim, atlamayalım. O proje çok önemli bir proje. Sabahattin Ali'nin heyecanlarının, aşklarının, hüzünlerinin, hasretlerinin, yani hayatındaki bütün tutkulu o köşe taşları diyelim onlara belki de, kesitlerin sahnelendiği ve şiirlerden bestelenmiş, kendi şiirlerinden bestelenmiş e, şarkıların söylendiği bir proje.
kendi şiirlerinden.
Ama biz daha bunu da izlemedik değil mi?
Siz e, yani görmemiş olabilirsiniz ama bu birkaç, ya pandemide başladı bu aslında.
Evet. Ha, o yüzden.
Ezel'le beraber pandemi döneminde yaptığımız için Ezel Akay yönetmeni.
Ezel Akay yönetmen.
Ben hani şeyim yoktu.
Sevgilerimizi sunalım Ezel'e.
Projenin başında bir albüm olarak Sabahattin Ali'nin şarkılarından oluşan bir albüm hazırlar mısın diye geldiler bana.
Tamam.
Ee, ondan sonra yaptık, albüm çok güzel oldu. Çok güzel şarkılar var. Melankoli olsun, işte Ben Gene Sana Vurgunum olsun, ne bileyim ben e, Aldırma Gönül olsun, Leylim Ley olsun.
Aldırma Gönül mü? Tabii. Dur bakayım, doğru mu söyledim? Evet.
Daha yani onlar birbirinden muhteşem, ölümsüz şarkılar.
Evet. Müthiş.
Baktık şimdi bunu sonra merak ettim. Yani o güne kadar evet biraz fikrim vardı Sabahattin Ali'nin nasıl yaşadığı, ne olduğu, nasıl öldüğü vesaire vesaire ama biraz derinine inme. Yani albümünü yaptık bu e, sanatçının.
Tanımak istedim.
Evet.
Kitaplarını okudum önce. Sonra hakkında yazılmış kitaplarına bakınca bambaşka bir şey açıldı bende.
Çok.
E, ondan sonra Bircan Hanım'la e, konuştuk. Hani bunu sunarken başka bir şey yapalım. Hani bu, biz bununla ilgili konser verelim ama konserde birazcık sadece şarkılarını değil, anlatalım adamı diye.
Anlatalım.
Yani üstümüze tabii ki e, bizden büyük bir şey ama yine de vesile olalım.
Evet, vesile olmak.
Anlatalım, tanıtalım. Hani bize, bizi...
Çünkü Türk edebiyatında çok önemli bir yer tutar.
Bravo.
Yeri doldurulmaz bir yerdir o.
Evet.
Kitapları okunmalıdır, şiirleri okunmalıdır, hayatı okunmalıdır. Dolayısıyla çok önemli bir vesile olma hali bu bence. Benim çok sevdiğim isimlerden biri.
Bravo. Bircan Hanım da dedi ki, ya biraz daha görkemli bir şey yapalım. Hani neden bunu bir e, tiyatral bir şeye çevirmiyorsun?
Oh.
Hani e, şey yapamazsın. Tamam dedik. Peki ne yapalım? İşte Ezel'den rica ettik. Bir senaryo yazıldı. E, göğe aslında senaryoyu bir başkası canlandıracak. Ben de sadece şarkıları okuyacaktım.
Hı hı.
Bir oyuncu e, arayışına girdik. Ondan sonra dedi Ezel bu kadar dedi kitap okudun, bilmem ne yaptın. Ondan sonra e, yalamış yutmuşsun. Hani sen neden denemiyorsun? Abi dedim yani şey yapmam, ben yapamam. Hani oyunculuk bambaşka bir şey.
Ama anlatıcısın.
Yok dedi sen hani kendini şey baya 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 Sabahattin Ali'yi canlandırıyorum orada.
Ha değilsin.
Yani o, o yüzden büyük bir sorumluluk diye.
Oo. Evet.
Bir şey yapmana gerek yok dedi. Sen al, oku, hisset ve olduğun gibi davran dedi.
Tamam.
Denedim. Ben de gerçekten oyuna girerken yani bir süre sonra artık bir anda bir süre kendimi Sabahattin Ali gibi hissetmeye başladım. Ya o şeyi sizi anlayabiliyorum o noktada. Hani o oyunu ya da rolünü aldığınız insana ya da o kişiliğe bürünmenin ne demek olduğunu ben ilk defa orada. Çok başka bir şey tabii yani.
Ama sen çok güzel eserleri yazan bir adamsın. Yazdığın her şiir diyeceğim ben onlara.
Şarkı sözü, şi, şairlik bamba haddim değil.
Şarkı sözü, evet ama bunu ayrıca sormak istedim sana ama ama biraz bilmiyorum ya.
Onu yani yok diyemem asla. Böyle bir şey söz konusu değil. Yani şairlik bambaşka bir şey. Şiir yazmak, e,
Ben birçok şiir, şarkı sözünün şiir diye kabul edilebileceğini savunuyorum ısrarla.
yani şiirden estağfurullah yok yok bu bir bakış açısıdır ama yani bir şarkı sözü yazan şimdi mesela Sezen Aksu bambaşka bir figür.
Cehalet diyebilirsiniz ama böyle düşünüyorum. Evet, bir bakış açısı. Mesela o da benim için bir halk ozanı mesela.
Yani o tabii ki yani onu diyorum hani orada felsefe var, e, ne bileyim ben bir bilgelik var vesaire.
Evet.
Keza bu işi yapan özel isimlere ben evet e, şarkı yazarı e, ama aynı zamanda şair diyebilirim ama benim haddim değil.
Evet.
Yani şarkı sözü yazarlığı İnan bana hiç öyle bir mütevazı bir durumla değil.
Naifsin diyeyim.
Bu benim tespitim. Yani o başka bir şey.
Hı hı.
Yani Zeynep Talu ya da e, efendim Çiğdem Talu olmak ya da e, bir Şehrazat olmak ya da Sezen Aksu olmak bambaşka bir şey.
Evet. Aynen.
E,
Ama biz bu zamanda da böyle insanlara ihtiyaç duyuyoruz ya, onlar o dönemin insanları. Ama e, şimdi Zeynep Talu tabii ki bu zaman. Fakat senin de aşkı ifade ettiğin çok güzel satırların var diye düşünüyorum.
teşekkür ederim. Ama dediğim gibi yani böyle bir pozisyonda birisinin kendisine şair demesi büyük Tamam, yani estağfurullah, haddim değil.
Tamam, ben demiş o. Ben demiş olayım. Tamam.
Ee, burada ama Sabahattin Ali'nin yola çıkışı, yani hikayelerden bir çok güzel, inanılmaz bir e, anlatımı var.
Evet, müthiş. Evet.
Böyle gözünüzde hala bundan yüz yıl önce yazılmış Türkçe olmasına rağmen akışkanlığıyla e, okuduğunuzda gözünüzde e, o resmetmenizle vesaire vesaire büyüleyici bir e, şey var.
Nasıl güzel. Müthiş.
Türkçe hakimiyeti var e, Sabahattin Ali'nin. Bu açıdan
Karaktere girmeni aslında şuraya bağlamak istemiştim. O kadar güzel aşkı anlatan satırların var ki. Sen o satırları yazarken de yaşamış olmasan da yaşamış gibi yazmış olunca bir yandan da o empati sende var demek oluyor aslında.
teşekkür ederim.
Oyunculuk anlamında.
Ama oyunculuk başka bir şey.
Tabii ki.
Yani onu sindire için, evet Sabahattin Ali özelinde ben onun hayatını merak ettim, okudum, öğrendim ama yani o kimliğe bürünmek her defasında bir oyuncunun e, böyle bir, bir, bir upload edilmesi gerekiyor.
Evet. Aynen. Evet. Tabii ki.
Yani o dönemle, siyasi, sosyal şeyiyle, bilmem nesiyle, kültürüyle, teknik bilgisiyle vesaire siz onun kimliğe bürünmeniz için çok emek sarf etmeniz gerekiyor.
Aynen.
Onu da bambaşka bir, bunun üstüne bir de yetenek gerekiyor üstüne.
Tabii ki.
Yani hem çalışmak,
İyi hissediyor musun kendini sahnede?
ee, hakim olduğum için evet. Yani bu konu çok cesaret edilebilecek bir şey değil ama dediğim gibi çok özümsedim.
Yaşasın. Güzel.